Çocuklar, vermem gereken bir şeyi vermek üzere gece yola çıktım. Evet, başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Kapıda bir açılsa.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bugün Testo Taylan için değil, bugün daha ciddi bir konu için buradayım. Muhtemelen de bu shorts gelmeyecek çünkü video uzayacak.
Olsun uzun biraz. Ben kısıp o kısmı editleyip paylaşırım.
Uzayacak. Buyurun. Ee, şöyle naçizane bir ev hediyesi. <laughs> Bizim tekrara düşme şekli. Kombin çek de yapalım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boşuna mı yaptım?
Çok da güzel.
Ben, ben de bugün için böyle hazırladım.
Çok da güzel. Ben çıktım malum. Komşu geldi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi geceler. İyi geceler. Mis gibi de sigara kokuyor.
Elimde hurma çekirdeğiyle.
Oh kardeşim benim.
Ama uzatmasak.
Hoş bulduk. Bu döşeme faslı şeyde. Hayda. Bir dakika, bir dakika. Bak, bakın çocuklar, tokatı ben bu elimle atacağım için e, iki saat ve bir charm taktım ki <laughs> yani bir dolu görünsün. Ojelerim bir tek bozuk. Onu da yenilerim. İsterseniz durdururuz. Yenilerim ondan sonra.
Bence çok güzel gözüküyorsun.
Devam edebiliriz.
Devam edelim. Gelin efendim. Ama bir şey diyeceğim. Ben kardeşimi gördüm de bir içim buruldu. Ya sarılasım var şimdi.
Ama önce tokat sonra sarılma dedik.
Gel bakalım. Hayır, önce sarılacağım sonra sarılacağım.
Ama öyle sarıldığın insan nasıl tokat atacaksın?
Ağzınıza Ya boş elinle atsan lütfen hani.
<laughs> Allah'ım ya. Nasılsın bakalım ha? Bunlar ne, bensiz böyle şeyler falan filan yapılmış.
İyiyim efendim.
Mert yaptı Mert.
Tamam, şimdi kim olduğunu hatırladım.
Bu ne ya? İki tane saat takmış. Ay insan insana yapmaz bunu.
Ama solak. Ay.
Bir şey diyeyim mi? Güzel de görünüyor biliyor musun?
Güzel gözüküyor.
Ve ben kullanacağım.
Furkan bir şeye vesile oldu.
Yarın ben böyle gezeceğim mesela.
Tamam ama artık hani
Çocuklar, ama bir şey diyeceğim.
clickbait gibi oldu çünkü.
<laughs> Bir şey diyeceğim. YouTube atılmasını istiyor, yani istemiyor musun? Çok net mi?
İstemiyorum, evet. Evet.
<laughs> Tamam, atacağım.
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Keşke ben bunu deseydim size. Yüzüne tişört bağlayın. Kim olduğu anlaşılmasın.
Nasıl? Bir de şu Aslı çok sesli nefes alıp verdi. Şimdi muhtemelen video falan kimse odaklanamayacak.
Ama bir şey
Yani bak evren de benim şeyime çalışıyor.
Bak dışarı.
Yan komşu falan çıktı, kaçtın içeriye yani.
bir şey diyeyim. Şöyle geçsin mi? Işık çok kötüdür çocuklar.
Yönetmen ya.
Çocuklar. Ee, fırında da fırında makarna var. Ay götünü çektim pardon.
Ya benim niye e, götümü, göbeğimi?
Bir çık şuradan. Fırında makarna yaptım bu arada. Makarna yaptım. Tokattan sonra beraber yeriz diye. Evet buyurun.
Kalite arttı birden. iPhone doksana geçtik çünkü.
Meleğin şeyi depolama alanı dolmuş da.
Kaçak verindi. <laughs>
Şöyle tutayım hatta.
Enerjim çok high çocuklar şu an. Bir şey diyebilir miyim? Nasıl bir şey istersin? Daha önce tokat yedin mi? Önce onu sorayım.
Yani yedim de hani iki saatte birden falan böyle çarmlı marmlı yemedim lütfen.
E, bozuk ojeli yemedim.
Razısın peki bu tokata?
Razı mı? De, e, şu elinle vursan bu elinle vursan yapıyor. Ben mesela benim kardeşim bana diyecek ki
Bir şey diyebilir miyim? Hani How I Met Your Mother'da Friends.
tabii tabii slap me.
<laughs> Hayır, beklemediği anda ya konuşurken ben çok <laughs> hatta buradan cama geçse.
Ya şöyle ki benim kardeşim bana dese ki ben sana tokat atacağım. Ben şevkle o tokatı alırım böyle. Öbür yanağımı çeviririm. Bunda öyle bir şey yok.
Ya bu kadar hani video çekilip artık madara olacağım bir şeye gelmeseydi hani ben de diğer yanağımı çevirirdim de işte şu an şeye döndü.
Ya ne madara be. Ma- madaralık bir durum yok, saçmalama.
Haydi bismillah.
Ya bunlarla olmaz ya.
Nasıl olmasın? Buramda vuracağım, bununla mı geçireceğim?
Ha tamam, bununla vuracaksan okey tamam. Hayır, hayır ben burnuna vuracağım zannediyorum.
Bunu buraya.
Bunlarla.
Kral bu elimle vuracağım zaten de.
Ha, ha.
<laughs> İlk defa tokatın tartışması onun öznesiyle yapılıyor.
Hadi hadi geçir.
Hayır, şey tokat yeme mevzusu falan değil.
Ama ben ilk defa birine tokat atacağım. Nasıl bir hızla istiyorsun onu söyle.
Bir şey diyeceğim, ilk defa atacaksa bu tokat kimlere kimlere girecek yani öyle diyeyim, onların enerjisiyle.
Evet. Oo, bunu bana hatırlattın sen.
Ne oldu ya? Ya ben düşmanın mıyım senin ya?
Bir şey diyeyim mi? Bu arada sana hiç kızgın değilim.
İki.
Sadece ben kanalımı düşünüyorum. İçerik düşündüğüm için bunu yapıyorum.
Hayır ama bayağıdır öyle bir laf var yani.
Umurumda bile değil.
Bana bu ikisi de dedi ki bizi bir araya getir, tokat olayı bitsin.
Var. E, bu arada videonun sonunda şöyle bir pozda kameraya bakıp sarılacağız. Onu kapak yapacağım.
üç Aralık Engelliler Gününüz kutlu olsun şeyini de yapalım hep beraber.
Şuraya koyup yapalım.
Biraz geç kaldık ya.
Oha!
Çok özür dilerim Furkan. Çok özür dilerim.
Niye böyle bir şey?
Makul makul bir şeyler kafama girmedi şu an razıyım.
Gözleri doldu ya yavrum benim.
O kadar mı?
Aynen.
Özür dileriz hep beraber.
Furkan özür dilerim. Ama ama demek ki bu da ona çok razıysa ne kadar büyük bir hata yapmış.
Allah razı olsun. Yani tam olarak da ne yaptığımı bilmiyorum da hani söylentiler bir şeyler var, emin değilim abi.
Ben çıkıyor muyum?
<clears throat> Onlar video kapandıktan sonra masaya yatırılacak. Masayı da bir tur çekelim.
Masa da çok kalabalık.
Ben burada şey onda yurttan çıktım, acele acele hazırlandım.
Bana tokat atmak için
İşte video çekeceğiz diye makyaj bile yaptım ben gecenin bu saatinde. İki dakika teşekkür ederim.
Çok da güzel gözüküyorsun.
İki saat sonra, iki dakika sonra sileceğim bir de. Yani.
Evet, kardeş kardeş durun da bir kamera şeyi.
Tamam. Dur bakalım.
Helalleşildi değil mi şu an?
Kapak olacağı için ben saçımı falan bir açayım.
Furkan da bir saçını açsın o zaman.
Furkan sen de saçını aç.
Evet, thumbnail'a bir uyumlu olalım değil mi?
Dur bakalım çocuğum. Furkancığım çocuğum. Neden?
Bu kimdi? Bu kimdi? <laughs> Bu kim taklidiydi?
Taklidi tam alabilir miyim? Furkancığım çocuğum neden geç kalıyorsun oğlum? Sınıfa neden geç kalıyor geliyorsun?
Öyle yapmıyordu ya.
Bak çocuğum.
Oğlum kimin taklidi bu?
on ikinci sınıf oldunuz artık.
Oğlum anla artık.
O adamın adını unuttum. Hani anladım.
Meryem Aybüke Sinan. Ben burayı sansürlerim.
He.
Bakın şunu da ben bir derdimle yanmak istiyorum videoda. Sudem dedi ki bana, Altın Yıldız'ın erkeklerinin e, sivitleri çok güzel, kalın, kışın giyiliyor taytla maytla.
<coughs> Ben çıkmıyorum değil mi hiçbir yer?
Altın Yıldız galiba.
Evet.
<laughs>
Bak bir tane daha yersin.
<laughs> Elim ama çok uzun çocuklar. Bunu ben katlayıp içime sokmadan giyemiyorum. Böyle oluyor.
Sudem. Sudem'e, Sudem boykot.
Yani Sudem'e de buradan videoları takip ediyor söylüyorum. Kardeşim doğru düzgün influence et bir şeyleri. Tamam.
Evet hadi kardeş kardeş.
Tamam konumuz bitti şimdi şey fotoğraf. Dur.
Yanma fotoğraf düğmesi var.
Ee, şöyle yapacağım.
Çok aşağıya gidiyorsun şu anda.
Ama buradan elini atman lazım ki hani çok iyiymişiz sanki ama tokat yedin, öyle bir gariplik olsun.
Sırıtın.
Ben dur şuradan elimi göstereyim.
Furkan elini düzgün hareketler yap.
Ya ne olacak? Tokat yedim ben bu videoda ya. O kadar da bir hakkımız olsun.